Myers Kokteyli damar yolu ile uygulanan multivitamin ve mineral tedavisidir. Halsizlik, yorgunluk, uyuşma, yanma, batma gibi şikayetlerin giderilmesinde, fibromiyalji, migren, uyku bozuklukları, anksiyete, depresyon ve kronik romatizmal hastalıkların tedavisinde uygulanır. Yarım saatlik damar yolu uygulaması ile aylarca hap alma yöntemiyle ulaşılamayacak plazma seviyelerine ulaşmamızı sağlar ve böylece de karaciğer ve böbreğimizi yormamış oluruz. Bağışıklık sistemini güçlendirerek hastalıklara karşı dirençli olmak, dinç kalmak ve sağlıklı yaşam için Mayer kokteylinizi ihmal etmeyin.